Ettim bunu. Arada Yonja'yı görüp ağlamak istiyorum. <clears throat> Hadi bakalım Google ne zaman merhabalar deyip girecek. <laughs> Dikkat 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 dikkat. Geliyor birazdan. Bu arada oğlu ben de bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum yani. Hepsini görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz. Google hala girmedi lan. Ha doksan sekiz yılındayız, tamam. eBay, eBay geldi. Dur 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 dur. Amazon geldi. Amazon kaç yılında geldi bu arada ya? Dur. Birazdan gelecek. Hık girdi. doksan sekiz. Real nokta com'un logosu bana tanıdık mı geliyor acaba şu an? Başka bir yerden. Bak Messenger coşacak bir yerde M S N. Şu an o coşmayı bekliyorum. Bir şey diyebilirim. M S N'i ben de özlüyorum bu arada. bin dokuz yüz on onuncu ayında M S N D M'im yapmış. <laughs> Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. iki bindeyiz. Daha Skype yoktur ya. İşte M S N var abi. Aa Onur abicim hoş geldin. Ay kız size titreşimi <laughs> gönderdi. O Yahoo'ya bak. Bak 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 Yahoo gidiyor, Yahoo gidiyor. Allah abi bu arada bak girişe bakar mısın bak. Bak şimdi girişe gel. Merhabalar. <laughs> Tabii Yahoo daha popüler bu arada. Ask nokta com bu soruların sorulduğu site miydi? No name bir şekilde soru sorabildiği site miydi? Ask o muydu? Hangisiydi? Bilenler var mı? Tunç sen bilirsin. Ask nokta f m oldu hatta değil mi sonra? Evet evet. Bu o site. Tamam. Ya oğlum biz M S N'i çok kişi kullandık. Niye bu hala fırlamadı? Aga be ol gidiyor. iki bin üç gibi fırlardım, ben de onu bekliyorum. Bak hala Yahoo'ya bakar mısın hala? Yahoo'yu biri durdursun. Abi tut Yahoo'yu. Abi Wiki, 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 Wikipedia geldi. İşte hepimizin, pek çoğumuzun ortaokul dönem ödevleri, lisede e, hocanın ekstra puan vermesi için verdiği diğer ödevler, araştırma ödevleri, hazırlanan slaytlar, kitap özetleri, <laughs> yani gerçekten hepimiz için e, muhteşem, muhteşem roller oynadı ya çoğumuzun hayatında. Biliyorsunuz e, vakti zamanında da kapatıldı Türkiye'de çok yakın bir tarihte. Tekrardan geri açıldı ve biz geri açılmasına sevindik iki bin yirmi yılında. Dedik ki aa, internet çağı, insanlar her şeyi internetten ulaşıyor. Bütün dünyanın erişebildiği tek tek kaynağa biz ulaşamıyorduk, artık ulaşabiliyoruz. Eee. <laughs> Sevindik. Buga buga. <laughs> Ya bak birisi M S N'i yükseltsin bak, ben o tarihte MySpace geldi, MySpace geldi. <laughs> Geldi. Kral yürü. O anda geliyor. Daha bak dönem ödevleri verilmemiş belli. Gidiyor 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 gidiyor. YouTube geldi abi.
M S N'i bu kadar az insan kullanmış olamayız ya. Ya sen bir çekil <laughs> kardeşim. Ya M S N'i bu kadar az insan kullanmış olamayız. Bak bir şey söyleyeyim, mümkün değil. MySpace'ten büyüyen rapçilerimiz. Aga be. Bir şey söyleyeceğim, gözümden bir damla yaş neden akmıyor hala? Ya bir şey söyleyeceğim. bir milyar yazıyor. Ben kesinlikle bunun bak. Ben bunun bir milyarın üstünde olduğuna yemin edebilirim. <laughs> Edebilirim yani. Aa, Facebook da geldi. Hadi bakalım. Kardeşim bir çekilin. Çekilin. Ya seni de şöyle alalım. <laughs> Bak Yahoo yine coşuyor. iki bin dokuz yılı. Ve M S N artık iyice aşağı düşüyor. MySpace zaten hak getire. Ya eski F M'i niye o kadar insan kullandı ki? A O L'ü ben de bilmiyorum bu arada. Sabahtan beri A O L ne onu düşünüyorum. Yemin ediyorum bilmiyorum. Bu bu arada yani e, aldıkları tıklar yani. Değil mi? Most popular websites. <clears throat> Google gene gidiyor. Yine gidiyor. Hop. Bir dakika hemen okuyorum. A O L sıfır American Online A B D'de bir servis sağlayıcısı. Ha tamam. Ondan bilmiyoruz demek ki biz. Bir de çok eskiyse eğer ondan da bilmiyor olabiliriz. Güle güle Yahoo. Hoşça kal Yahoo. Kendine iyi bak. Abi Google'a bakar mısın? Google emcüklüyor resmen ya. <laughs> Resmen emcürüyor piyasayı.
Twitter mı geldi? Oo hadi bakalım. Hiç kullanmadım ama logosunu en iyi bildiğim marka herhalde. <laughs> Yani gerçekten. Listeden kim gitti bunu fark ettiniz mi bu arada? Kim gitti gördünüz mü? M S N için bir F alalım. Instagram geldi. Hı. Abi Yahoo gözlerimin önünde gidiyor, eriyor ya. Eriyor, eriyor. Baidu mu? Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Amazon. Bak Google'a bak, Google'a bak. Kim durduracak? Allah aşkına en alttaki ne abi? <laughs> Kaçak bir site mi? Ne bu? <laughs> Nere bu acaba? Ya bunun oyunlarla, online oyunlarla olanı muhteşem bu arada yani. Gerçekten. Ben onu izlerken kalbim falan... Aa, on hap. <laughs> Ha, ben hiç bilmem bu arada bunu isimlerini. Hmm, hiç. <laughs> Hiç. Terbiyesizler. Aga be.
Öleceğim şimdi. <laughs> Yolunuz açık olsun paşam. Yolunuz açık olsun. Yandex'i sollamış farkındayım. <laughs> Bir de yükselişte, evet. Of Allah'ım. Ay çok güldüm ya. Vallahi çok güldüm. Muhteşem değil mi? <laughs> Yaşasın diye sevinen var bu arada. <laughs> Bak bunun online oyunlarla ilgili olanları var. Bir dakika.